Roketsan'ımız ülkemizin ihtiyaç duyduğu platformlarımızın vurucu güçlerini en iyisiyle gerçekleştiriyor. Bugün aslında hemen hemen faaliyet gösterdiği her alanla alakalı geliştirdiği mühendislik harikası bir ürünü, ürün ailelerinden bir kısmını burada lansmanını yaptı. Havadan havaya mühimmatlar, karadan karaya balistik füzeler, denizden denize, denizden karaya, karadan uzaya olabilecek bir roket füze firmasının yapabileceği her ürünle ilgili çözümünü ve dünyada rekabetçi olan ve etkin olarak görevini yerine getirebilecek, çok farklı disiplinleri bir araya getiren, çok zor problemlerin hızlıca çözüldüğü ve ürüne dönüştüğü çok gurur duyduğumuz bir lansmanı gerçekleştiriyor olduk. Ben tekrardan tüm savunma sanayimizde faaliyet gösteren çalışanlarımızı takdir ve teşekkürlerimi ifade ederken bu lansman özelinde Roketsan çalışanlarımıza ayrı teşekkür ediyorum. Kullanıcılarımıza bu geliştirilen ürünlerin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.